Tatil olması iyi oldu mu?
Evet, iyi oldu bence. Çünkü biz de en azından hem dinlenmiş hem de korunmuş olduk.
Korunmuş olacaksın. Ne yapacaksın tatilde?
Tatilde bilmiyorum, evde hem ders çalışacağım hem de ne gidiyorsun be? Hem ders çalışacağım hem de uzaktan eğitim yapılacakmış sanırım.
Yapacak. Evet.
Onlara da ilgi göstereceğim.
Sen nasıl önlemler alıyorsun peki kendince?
Ben ellerimi her gün düzenli bir şekilde yıkıyorum. İşte korunuyorum, maske takıyorum.
Korunuyorsun. Senin adın soyadın ne?
Beste Mari.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5. sınıfa gidiyorum.
Yani olumlu karşılıyor musunuz?
Olumlu karşılıyorum yani. Güzel yani.
Tedirgin oluyor muydunuz mesela?
Yok, hiç tedirgin olmadım.
Olmadı. Ama tatil olması iyi mi oldu?
Bence iyi şu an. Tam zamanı.
Tamam.
İyi.
Nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz peki çocuğunuzla? Nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz tatili?
Evde
Evde. Önlemlerinizi alarak herhalde, değil mi?
normal normal hayatımıza devam edeceğiz yani.
Devam edeceksiniz. Peki.
O şekilde devam edeceğiz.
Teşekkürler. Sizin isim soy isim ne?
İnşallah atlatırız. Uğur.
Uğur.
Peki.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Efendim iyi günler. Alınan önlemlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Tatil edildi okul.
Vallahi olması gereken oldu bence.
Tedirgin oluyor muydunuz mesela?
Tabii oluyordu. Çünkü bir kişinin hasta olması demek herkesin hasta olması demek. Bence iyi bir karar. İyi tedbir alındı.
Peki tatili nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Valla çocuklar tatili nasıl değerlendirecek? Evde değerlendirecek. Kesinlikle dışarı çıkılmayacak. Önlemler uyulacak.
Yine önlemlere devam edeceksiniz yani.
Tabii tabii tabii.
Ha, tatil diye bir yerlere gitmeyi düşünmüyorsunuz.
Mutlaka. Yok, hiç düşünmüyorum. Evde çocuklarla bir şekilde derse yönelik şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Peki, teşekkürler efendim. Sizin isim soy isim nedir efendim?
Ben teşekkür ederim. Özgür Özen benim ismim.
Kaçıncı sınıfa gidiyor efendim çocuğunuz?
Kızım gidiyor 5'e.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Onu sormak istedim ama.
Bence iyi bir düşünce, çocuklar hani zarar görmesinden.
Evet.
Koruyorlar bence. Doğru bir karar, evet.
Olumlu görüyorsunuz. Önceden tedirgin oluyor muydunuz peki hani?
Tabii ki biraz çocuklar devamlı iltimas halinde.
Evet.
Bu şekilde çok sevindik biz.
Peki tatili nasıl değerlendireceksiniz? Neler yapacaksınız?
Biraz çalışma, hani ödevler, şeyler, evde geçireceğiz daha.
Evde geçireceksiniz yani. Hani bir yere gitmeye bir düşünceniz var mı öyle bir Evde kalın.
Aynen. Yok, gidemeyeceğiz. Bu durumda riske girmeyeceğiz.
Girmeyecek.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sizin isim?
Yavrum neyi değerlendiriyorsun sen böyle? Bana bak. Temiz bir okul.
Sizin kaçıncı sınıfa gidiyor çocuğunuz? Ben 8.
8, 8, 8.
sınıfa.
sınıf.
Tatil olması iyi mi?
Torunum.
İyi mi oldu tatil olması?
Tatil tabii ki iyi oldu. Bir 10-15 gün en azından çocuklar da dinlenir. Ben yaşlıyım mesela, getirip götürüyorum, ben korkuyorum.
Evet. Korku, tedirgin oluyorsunuz.
Ama çok temiz okulumuz. Çok güzel yani, iyi bir okul.
Evet.
8 senedir ben buradayım. Yani memnunum.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Peki
Ama iyi oldu. Yalnız derslerde tabii biraz tedirginiz. Şimdi derslerden geri kalır çocuklar ama inşallah öğretmenler hani kitap mitap verir. Bir şekilde değerlendiririz.
tatilde ne yapmayı düşünüyorsunuz peki çocuğunuzla evde?
Evdeyiz yavrum. Ben buralıyım de yani.
Yine önlemlerinizi alacaksınız yani.
Tabii ki alır. Aldık alacağımız kadar. Bilemeyiz nasıl olur artık bundan sonrası ama
Neler yaptınız önlem olarak?
vallahi öncelikle temizlik.
Tamam.
Başka bir önlem yapamayız ki. Ne yapabiliriz? Değil mi?
Sizin isim soy isim nedir efendim?
Anlamadım.
İsminiz soy isminiz nedir?
Nezahat Özgel. Ben buranın yerlisiyim yavrum.
Teşekkür
Çok teşekkür ederim.
ederim.
Ara tatilde öne alındı.
Evet. Çok doğru bir karar çünkü bu hastalık evresini atlatmamız gerekiyor. Hükümetin almış olduğu karar gayet de doğru bir karar yani.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
İsim ne efendim?
Ali Erdoğan. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Okullar tatile öne alındı. Virüs salgını nedeniyle.
Çok iyi oldu.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla gayet iyi oldu. Önlem alınması güzel. Baştan önlem iyi.
Siz de önlem aldınız herhalde.
Yani yeteri kadar aldık evde.
Peki, teşekkür ederim. İsim ne efendim?
Rica ederim. Hasan Kara.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Anne niye kameraman koymuşlar?
Tatil edildi, erken alındı. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Ya yapılması gereken yapılıyor.
Bir salgın var biliyorsunuz.
Salgın var mı yok mu Türkiye'de var mı henüz belli değil.
Ama tedbir alınıyor.
Tedbir amaçlı.
Sağ olun.
Abi.
Erken alındı bir hafta.
Hı hı. Evet.
Virüs salgını var, bir tedbirler alınıyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Çok yerinde ve zamanda olan bir uygulama bence. Ülke çapında da bunun dışında dezenfekte okullarda her okulda başlamadı diye biliyorum ama bütün okullarda başlanması gerekiyor diye biliyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Peki veliler öğrencilerini yollar mı bugün okula? <laughs>
Valla biz getirdik ve muhtemelen bütün veliler de getirdi diye biliyorum. Getirmeyenler olmuştur muhtemelen. Yani o kadar bir risk yok şu anda görünmüyor ama tedbirler alınmış. Onun dışında olacak bir şey yok bence.
Teşekkür ederim. İsim ne efendim?
Hayrettin benim ismim.
Soy isminiz?
Mutlu.
Vardı.
Evet, aşağı yukarı bir 15 gündür takıyoruz.
Öğrenci
O da aynı, ona da taktırdım. Zaten griptim, biraz rahatsızdım.
O yüzden takmıştım. Daha önce de hani şey olarak, önlem olarak takmıştım.
Ara tatil erken alındı bir hafta.
Evet biliyorum, duydum.
Neler söyleyeceksiniz bu önlemler hakkında?
Çok iyi oldu. Demek ki var ki böyle bir şey. Hani veliler için, çocuklar için de çok iyi oldu. Birbirine bulaşmaz en azından. Evde de dinlenirler.
Teşekkür ederim. İsim ne efendim?
Kolay gelsin Emine.
İsim ne efendim?
Emine Özer.
Soy isminiz? Teşekkür.